El işiyle uğraşan tesettürlü bir Boğaziçi öğrencisi yerine neden mühendislik okuyan veya müh mezunu tesettürlü bir Boğaziçi'linin görüşlerine yer verilmiyor? Neden İslamcılığı Müslüman düşünürlerle örneklendirerek savunan bir genci göremiyoruz bu videoda? Neden falanca filancanın yerine Kur'an ayetlerine atıfta bulunarak inancını savunan bir genç yok bu röportajlarda? Ateist ve deist gençler sorgulama tuzağına düşmeyin ki anlamak için yeterli çabayı göstermediğiniz bir inancı slash kitabı slash düşünceyi sorgulamanız hiçbir anlam ifade etmez. İslam'ın birinci kaynağı olan Kur'an-ı Kerim hakkında yeterli araştırmayı yapsalardı İslam'ın hak din olduklarını kolaylıkla kavrarlardı. Kur'an-ı Kerim'in mucizevi özelliklerine örnekler. Birinci Kur'an'da bildirilen Allah'ın vasıflarındaki kusursuzluk, alemlerin Rabbi olması, Fatiha iki, ondan başka ilah olmaması, Al-i İmran iki, kıyameti istediği zaman koparacak olması, Araf yüz seksen yedi. Gözler onu görmez, o bütün gözleri görür. O latiftir, haberdardır. En'am yüz üç, sözünüzü ister gizleyin isterse açığa vurun. Unutmayın ki o, kalplerin içindekini bilmektedir. Mülk suresi on üç, Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır, onları ondan başkası bilmez. O, karada ve denizde ne varsa bilir, onun bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez. O, yerin karanlıklarındaki tek bir taneyi bile bilir. Yaş ve kuru ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır. En'am elli dokuz. İkinci Allah'ın insanların içinden geçenleri bilmesi, Mülk on üç, insanların rüyalarını belirlemesi, Saffat yüz iki, ahirette insanları diriltecek olması, A B S yirmi iki, kimsenin onu görememesi ve onun her şeyi görmesi, En'am yüz üç, her şeyi bilmesi, En'am elli dokuz. Üçüncü iman etmiyorlar diye neredeyse kendini helak edeceksin. Şuara üç, ayeti ve bunun gibi Hazreti Muhammed'in ruh halini ortaya koyan, onu ve müminleri eleştiren, ilahi tepki niteliğindeki ayetler, örnek, A B S suresinin ilk ayetleri. Dördüncü bebeğin oluşumu mucizesi. H T T P S iki nokta slash slash w w w nokta youtube nokta com slash var beş eşittir işareti A üç bin kırk üç iki B X H T T P iki nokta slash slash kuranda celiski yoktur nokta com slash Kur'an mucizeleri slash insan yaratılışındaki mucizeler slash beşinci Rum suresindeki gelecekle ilgili iddianın gerçekleşmesi H T T P S iki nokta Ve şüphesiz biz onu genişleteceğiz. Zariyat Suresi kırk yedi. H T T P S iki nokta slash slash kuran kerim nokta org slash evrenin genişlemesi. sekizinci Kur'an'ın diğer mucizevi özellikleri, Kur'an'ın vahiy sürecini ayrıntılı açıklaması, onu zihnine bir an önce kaydetmek için okumada acele etme. Onu zihninde toplayıp okumanı sağlama işi bize aittir. O halde onu okuduğumuz zaman sen onun okunuşunu takip et. Sonra onu anlatmak elbette bize aittir. Kıyamet on altı on dokuz. dokuzuncu İmanla ilgili ayetlerdeki kusursuz ayrıntı. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, onlar cehennemliktir, onlar orada ebedi kalırlar. Maide on, Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler, Allah ile peygamberlerini birbirinden ayırmak isteyenler, bir kısmına inanırız ama bir kısmına inanmayız diyenler ve bunlar arasında bir yol tutmak isteyenler yok mu? İşte gerçek kafirler bunlardır ve biz kafirlere alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Nisa yüz elli yüz elli bir. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? İçinizden bu şekilde davranan birinin dünya hayatındaki cezası ancak rezil rüsva olmaktır. Kıyamet gününde ise onlar azabın en şiddetlisini yitirirler. Bakara seksen beş. onuncu Balarısı ayetleri. H T T P S iki nokta slash slash Kur'an mucizeleri nokta com slash balarısı ve Kur'an mucizesi otuz iki Allah geçer. onuncu iki deniz arasında engel bulunduğunu bildiren ayet. H T T P S iki nokta slash slash kuran nokta diyanet nokta gov nokta tr slash tefsir slash furk yüzde c üç yüzde a iki n suresi slash iki bin dokuz yüz sekiz slash elli üç ayet tefsir. on birinci Kur'an ayetleri kendisine vahyedildiğinde Hazreti Muhammed'de sıra dışı haller görülmesi, bazen bana çan sesine benzer bir sesle hitap edilir. Bu bana en ağır gelen vahiy şeklidir. Melek benden ayrılıp giderken, ben de gelen vahiy tas tamam hıfzetmiş olurum. H T T P S iki nokta slash slash kırk dört, belirten ayet varken küfre, şirke methiyeler düzen bir tane bile ayet olmaması. on üçüncü Kur'an'daki tutarlılığa bir diğer örnek. Aklını kullanmamayı kınayan, o, aklını kullanmayanlara kötü bir azap verir. Yunus, yüzüncü ayetler içeren Kur'an'da aptallığı, ahlaksızlığı teşvik eden bir tane bile ayet olmaması. on dördüncü insanın zamandan ve mekandan bağımsız olarak hayatta karşılaşabileceği ya da karşılaşacağı temel haller slash koşullar için Kur'an'da bir hükmün olması, yani her temel durumda Müslümanın yapması gerekenin açıkça bildirilmesi, Kur'an'ın aksine örneğin İncil'de tahrif edilmiş olduğundan çeşitli tutarsızlıklar olmasının yanında mirasın nasıl paylaşılması, kişinin ölmek üzere olduğunda ne yapması gerektiği gibi konularla ilgili bir ayet yoktur.